Soru sor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yarışması yapıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar, babamın telefonu kapandı. Bir saniye, ben babamın telefonunu açıyorum. Ee, bir saniye. Arkadaşlar, hayır. Heh. Şimdi ha. Ha. Bakın şimdi arkadaşlar.
Yaklaştı ama görmüyorum.
Burada e, şey o, yıldız oyuncuların ülkeleriyle eşleştireceğiz. Şimdi e, bir numara hangisi, iki numara hangisi, üç numara, üç numara hangisi, dört kapalı mı seninki? Beş numara hangisi, onları yapacağız. E, ilk ben aslında yapmıştım. Sonra sildim. Ee,
Cevaplarınızı bekliyorum.
cevaplarınızı yorumlar kısmına yazabiliyorsunuz. Yazın. Görüşürüz.